Alo? İpek, var ya burayı gece görmek lazımmış. Buradaki İstanbul var ya, o kadar farklı ki.
Merhaba Ozan Bey, hoş geldiniz.
Ya hadi uzatma da görüntülüye gel. Yatak odasını istiyorum.
Oldu. Başka ne istersin? Hazır buradayken salonu da vereyim mi?
Onu ev turunda like'ladım zaten tatlım. Bir tek yatak odasını halka açmadı Ozan'ın.
E senin gibi çatlaklardan tırstıysa demek. Hem sen niye merak ediyorsun Ozan Bey'in yatak odasını?
Oo, kıskandı birisi.
Ya İpek tamam uğraşma benimle hadi kapat. Hem zaten çok karanlığa kaldım.
Ay hadi oradan. Adam gelsin diye oyalanıyorsun. Süslendin püslendin. İşin bitmedi ayağına adamı bekliyorsun.
Ha. Sen telefonu kapatmayı becerebilirsen ben de üstüme rahat bir şeyler giyip öyle bekleyeceğim.
Ay dur dur kapatma. Çok önemli bir şey soracağım. Ne giyeceksin bakayım?
Ya İpek
Pişt, dantelli mi? Yakışır benim taş gibi kuzenime be.
diyorsun. Bakar mı Ozan Mert bana?
Öyle bir bakar ki. Yeter ki sen bir aynaya bak.
Tamam hadi kapat İpek ya. Daha üstümü değiştireceğim ben.
Doğru açı, doğru ışık. Kusursuz sonuç. Viski ağır mı geldi?
Cam açardım ama kat otuz beş.
Ha yok, ben şey etraf dağınıktı da ben e, topladım. Sizin yeşil e, perde kırıl, yırtılmıştı. E, atmadım çöpe, dolaba kaldırdım. E, şey halamın çorbasından yaptım. E, taze ekmek de var. De, ütü kaldı sadece de ben onu yarın yapacağım ama. İyi, iyi akşamlar, ben gideyim o zaman. Kendine gel Zeynep. Ozan Bey, giyiniyordum.
Hı hı. Benim için. Duydum. Cesur seçim. Şu saçma sapan şeyden daha iyi.
Ne yapıyorsunuz?
Sen ne istiyorsan onu yaparım. İşte rahat bir şeyler giymeyecek miydin?
Çıkın dışarı.
Bu klişelerin hiçbirine gerek yok. İkimiz de aynı şeyi istiyoruz. Uzatmayalım. Gel yeter. İkimiz de aynı şeyi istiyoruz. Şaka mısın sen ya?
Ne yapıyorsun? Ciddi misin sen? Nereye gittiğini zannediyorsun? Buraya gel. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Amacın ne senin? Nereye gittiğini zannediyorsun çırılçıplak? otuz beşinci kattan. Giy şunu. Bak komşularım bu görüntüye hazır değil, tamam mı? O yüzden uzatma. Giy şunu. Bu yaptığın çok tehlikeliydi biliyorsun değil mi? Çırılçıplak koşturuyorsun. Hı? Ya biri seni öyle görseydi?
Ozan Bey, iyi akşamlar.
Şoförüm seni evine kadar bıraktı. Güvenlik kamerasını hallet. Evine bırak. Sorun çıkarmayacağından emin ol.
Ne oldu kıza?
Şov yapıyor. Ne istediğini kulaklarımla duydum. Eve geldiğinde beni bekliyordu. Banyoda elinde dantelli sütyen. Sonra hadi deyince...
Ozan Bey sizi evinize bırakmamı istedi.
İstemem.
İstemezsen kovulursun. Bakmayacak mısın?
Bak halan da kovulur.
Zeynep, nerede kaldın kızım sen? Çıkmadın mı hala?
Hala?
Deden cam güzeli oldu vır vır vır. Ya sofra da kurulacak daha, enişten de geldi, hadi. Alo. Zeynep. Ha, geliyor mu sesim?
Ozan Bey'in şoförü bırakacak beni hala.
Tamam kızım.